Zirve dediğin yer tek kişiliktir. Tabii ki benim hakkımda konuşacaksınız. Sizin konuşulacak hiçbir şeyiniz yok. Kimse yokluğuyla korkutmasın beni. İsteyen istediği her yere gidebilir. Benim korkum birilerinin yokluğu değil, birilerinin varmış gibi davranması. Herkes bizi oynuyor. Sıkıntı yok. Ben rahatım. Üstüme oynayan altımda kalır. Yaptığınız hiçbir şeyi unutmadım. Bakmayın hiçbir şey olmamış gibi davrandığıma. Ne eksik ne fazla. Her şey olması gerektiği gibi. Zamanı var, acelesi yok. Rahat olun. Yaşattıklarınızı yaşayacaksınız.
Çakalların hükmü.
Likey.